Komando kamplarında gençliğini bir bölümünü geçirmiş ve orada gerçekten milliyetçilik duyguları çok yoğun ve kabarık bir insandı. Ama bu milliyetçilik duygularının belli siyasi odaklar tarafından suistimal edildiğini görünce buralardan uzaklaşmış. Aynı zamanda dini değerlerine çok sahip ve bunları mutlaka hayatının hemen her alanında yaşamaya çalışan bir insandı, yaşayan bir insandı. Ve bin dokuz yüz yetmiş yedi yılı seçimlerinde, örnek veriyorum, o gün Milli Selamet Partisi milletvekili adaylığı yapmış. Hani biz Haydar Hoca deyince iki bin ikide